Evet, selam. Bir video yapmak istedim. İçinde hem ayarlarım, hem taktiklerim, hem de oynanış videolarım olsun. Böyle topyekün tatlı bir video yapmak istiyorum. Şimdi ayarlarımdan başlayacağım. Ve bu arada oynanış videolarım varken de FC 26 ile ilgili neler düşündüğümden bahsedeceğim oynanışla, nasıl bir çıkış yaptığıyla ilgili kendi düşüncelerimi paylaşacağım. İlk önce gameplay'e geçmeden ayarlardan bahsetmek istiyorum. Bendeki ayarlardan. Çünkü önemli bir iki not var bahsedeceğim. Şimdi birincisi şut desteği. Görmüşsünüzdür zaten şeylerde. Diğer oynayan oyuncuların videolarında. Altınızda beyaz bir çizgi çıkıyor şut atarken. Bu asist değil de hassas olunca, pardon, destekli değil de hassas olunca kaleye nişan almanız gerekiyor şutu. Eğer dışarıya doğru alırsanız direkt dışarıya atıyor. Hiç size yardımcı olmuyor. Ama kaleye nişan almayı başarırsanız da asistli destekli halinin FC 25'teki yeşil vuruyorlardı ya. Yeşil vurmuşsunuz gibi kuvvetli vuruyor şuta. Yani bunu oynayabilirseniz, biliyorum başta alışması zor, bir zor görünüyor, değmez gibi görünüyor. Ama alıştığınızda ödülü çok büyük oluyor. Şimdiki oynanış videolarımda da göreceksiniz. Ben şiddetle öneririm. Bence hassas şut, hele de yüksek seviyelerde zor şut açılarından denk getirmek için çok önemli. Oyunun asist şeyi kötü. Hem plaselerinizi hem yerden vuruşlarınızı çok kuvvetli yaptığını düşünüyorum ben. Burada engellediğim bir şey yok. Bunlar aynı pas kısımları. Uzaklaştırma desteğini ben yönlü kullanıyorum. Çünkü o an ben reaksiyon vermeye alıştım. İstediğim yöne dikiyor böylece. Gelişmiş savunma kullanıyorum. Otomatik değiştirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Ben yalnızca boşta kalan oyuncuyu otomatik bana versin istiyorum. Hava toplarında birden pat diye otomatik oyuncumu değiştirince bocalayabiliyorum. Boşta kalıyorum falan. İşte o yüzden yalnızca boşta kalan toplar için şey yaptım. Oyuncuyla ilgili yaptım sağ analog değiştirmeyi. Sağ analogla oyuncu çok değiştiriyorum ben. Ve onun hani olduğum oyuncunun yönüne göre bir ayar yapmasını istiyorum. Hani ona göre seçim yapmasını istiyorum. Bir sonraki oyuncuyu değiştirme L1 ile oyuncu değiştirme. Topa en yakın oyuncuyu sürekli vermesini istiyorum. Ama şeyden de bahsedeceğim. Oyuncu değiştirme hala kötü. Şimdi şu ayardan bahsetmek istiyorum. Reaksiyon süresi kalibrasyonu, bunu kapalı yapın. Bu benim tecrübeme göre oyuncuyu ilk aldığınız anda sizin oynayışınızı bayağı bozuyor. Kademeyi bayağı trollemenizi sağlıyor bence. Bunu kapatmanız bence aşırı fark edecek. Bu önemli bir ayar. Bunu fark edin lütfen. Onun dışında bildiğiniz gibi aynı. Analog sprint'i kapalı yapıyorsunuz. Böyle ayarlarım. Ve hani çoğunu da öneririm. Ben telebroadcast oynuyorum kamerayı ama onu da göstermek lazım belki de.
Tele yayın oynuyorum. Ve özel alıp 18'e 2 yapıyorum. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum bayağı sahayı görüş açısından. Tele yayın, özel ve 18-2 çok iyi bence. Taktiklerime geleceğim. Böyle oynadım. Bayağı başladığımdan beri. Çıkan oyuncularla yapabildiğim şey buydu. Bayağı iyi savunmacılar çıktı ama forvetlerim averaj veya daha altı. Benim Queen <laughs> Schüller oldu zaten, kliplerden de göreceksiniz, tam bir canavar. Ortada ara pas verebilen bir oyuncum var. O yüzden memnunum. Gakpo beklediğimden çok daha iyi oynadı. Ve Kounde sonradan paketten çıkıp beni bayağı bir taşıdı diyebilirim. Taktiğim bu. Kopyalamak isterseniz. Kısa pas dengeli oynuyorum. Oynanıştan bahsedeceğim zaten birazdan. Maddison'ın artısı yok. O yüzden Bruno Fernandes alacağım ama şimdilik idare etti. Burada iç forvet kanatlarıma veriyorum. Artısı Mbeumo'nun da var. Burada açık oyun kurucu kalmış ama neden bilmiyorum. İkisi de iç forvet. Oyun kurucu gezici benim MOO pozisyonundaki oyuncum. Önce forvette forvetim ama diğer forvet şeylerini de deneyeceğim. Buradaki önemli olan şey liberolarınıza şey vermeniz. Bu resetlenmiş nedense bilmiyorum. Derin, derin oyun kurucu vermeniz. Bu bence olmazsa olmaz. Oyun kur. Birini de savun yapın. Hangisi daha defansif olacaksa onu savun yapın. Diğeri oyun kur olsun. Gezici oyun kurucu MOO. Öncü forvet. Kanatların ikisi de iç forvet. Bu resetlemiş kendini, neden bilmiyorum. Back ve defans oyuncusu olacak. Böyle. Şimdi oynanış kliplerine geçeceğim. Asıl videonun amacı oydu. Ve oyunla ilgili nelerden memnun olduğumu, olmadığımı bahsedeceğim. Evet, kliplere geçelim öyleyse. Şimdi oynuyor değil mi? Oynanışla ilgili değişik yorumlar var. Hani herkes tabii ki aynı şeyi düşünmüyor. Hızlı olmasını seven, zorlanan değişik şeyler var. Yorumlar var. Bu senenin FC25'in hızlandırılmış hali olduğunu söyleyen var. İlk önce şunu söyleyerek başlamak istiyorum. FIFA oyunları hiçbir zaman iyi bir oyun olmadı. İyi bir video oyunu değiller. Neden? Çünkü oyunda genel bir şey var. İstikrarsız oynanış var. Oyunun server dediğimiz, aslında server değil, bir kodlama hatası mevcut ve hala çözemedikleri. Oyunun bazen ağır hissettirmesi, oyuncularınızın çamurda yürüyormuş gibi dönememesi, bütün komutların gecikmesi gibi. Bu yüzden geç saatte oynuyoruz ya, daha şey az olsun diye.
Gecikme, işte gameplay ağır olması dediğimiz. Bunu çözmedikleri sürece iyi bir FIFA diye bir oyun olmayacak. O yüzden hani değerlendirirken kötünün iyisi diye değerlendiriyoruz. Bu maalesef hala geçerli. Bazı saatlerde ben oynayamadım. Ben normalde çok rahat çıkarım savunmadan mesela. Güzel gol. Ama hani öyle hissediyorum ki oyun ağır olduğu zaman çıkarken bütün komutlar geciktiği için hata yapıyorsunuz. Hani bayağı fark ediyor. Bu da güzel. Burada Schüller, bayıldım bu kıza. Bana paketten çıktığı için oynama şeyim oldu. Fırsatım oldu. Değerliydi başta. Şu an fiyatı ucuz. Öneririm. Payor'a geçeceğim gerçi ama bu kız da çok iyi. Bir kere o oynanışın ağır olduğu zamanlar oyun her zaman kötü hissettirecek. Onu söyleyelim. Ama bunu bir kenara koyarsak FC 25 ile 25'ten sonra 25 ve 24 gelmiş geçmiş en kötü FIFA oyunları. Komutların bir de ekstra geciktiği, animasyonların ağır olduğu, otobüslerin <laughs> park edildiği, çünkü hani ofansif olarak çok bir şey yapamadığınız için genelde speed boost yaparak falan rakibinizi geçmeye çalıştığınız bir iki yıldı 24-25. Bununla birlikte bu sorunların farkına vardıkları için driblingi ve pası hani yapabilecek, herkesin yapabileceği ve seri hale getirdiler. Ha, kaçırdığım klibi koymuş. Bununla birlikte ben oyunun şu an geldiği halinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani öncekine göre. Hani iyi bir FIFA oyunu diye bir şey yok dediğimiz gibi. Ama uzun zamandır böyle üçgenler kurabildiğimiz, seri paslaşabildiğimiz tiki taka oyun tarzı olmadan hani oyun tarzına bağımlılık vardı ya. Şu an herkesin yapabildiğini, böyle ara pasların işte etkili olabileceğini düşündüğüm bayağı 2 yıldan beri ilk defa. 25 için de benzer bir video yapmıştım o büyük patch'ten sonra ama bu sefer hani ciddi anlamda seri paslaşabildiğim, dribbling yapabildiğim, onu söylemem lazım. Dribbling çok iyi olmuş. Hani çok kötüydü. Şimdi olması gerektiği gibi olmuş diyeyim. Belki de övgüyü hak etmiyorlar bu konuda. Çünkü kendi yarattıkları problemleri çözüyorlar sonuçta. Nihayet sağa sola dönebildiğim, keyifli skill'ler deneyebildiğim, işte çalım atabildiğim bir sekansa girdik. Yoksa mümkün değil. Hani çalım denemeniz size zarardı yani. Topu kaptırıyordunuz genelde. Bu FIFA'da geri dönmüş. Savunmanın zor olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama hani şey rakibiniz için de aynı şey geçerli.
Oyuncuların arasında fark hissetmeniz, hani ben 25'te diyordum ki bana R9 çıksa vallahi şöyle bakarım ekrana, hiç umurumda olmaz. Çünkü cidden hiçbir fark yaratmıyorlar ya, bildiğiniz gibi değil. Hani rakibiniz zaten yapay zekaya bırakıyor savunmasını. Onu şansla geçerseniz geçersiniz. Şimdi defansı yapay zekaya bırakmak cidden cezalandırıyor olması gerektiği gibi. Bu yüzden rakiplerinin hani yetenekleri, savunmadaki oynayışları önemli. Olması gerektiği gibi. Yapay zekaya bırakmaca yok. Hani bütün maç. Öyle oldu mu rahatça cezalandırabiliyorsunuz. Çünkü oyunda dribbling ve pas var artık. Hiç şey yapmayın. Alışırsınız bence defans yapmaya. Ben de zorlanıyorum. Savunmanın zor olması futbol oyunu için sağlıksız bir şey değil. Savunmanın çok iyi olmasındansa önceki 2 sene gibi yapay zekanın bütün her şeyi sizin için halledivermesindense böyle boşluklar bulup atak oyununun ön planda olması daha iyi arkadaşlar, emin olun. Keyifli. Atak yaparken size keyifli. Rakibiniz de atak yaparken rakibinize keyifli. Ama hani dediğim gibi ilk defa rakibi kurtarıyor. İyi böyle şey hissedebildim uzun zamandır. Mekanik kullanma zorunlusu olmadan, Trivela'ydı, Speed Boost'tu, Cart Curt yapmadan üçgen yapabildiğimi, hani oyuncularımın AI'larının daha iyi olduğunu hissediyorum bence. Üstüne koymuşlar. Tabii roller falan çok önemli de. İyi oyuncularımın driblingde iyi olan oyuncuların fark yaratabildiğini, değerli olabildiğini hissedebildim. Ben henüz çok keyif alıyorum. Hani şeye de el atmışlar. Onu söylemek lazım. Konsollarda oyun çok büyük bir sıkıntı içindeydi. Input delay diye komutlarınızın geciktiği şeyden başka olarak. Hani normalde oyunda istikrarsız oynanış var. Üstüne bir de oyun konsollarda şey değildi, optimize değildi. Ona el atmışlar bence. Oyun çok daha şey hissediyor. Komutlarımı konsolda daha seri alabiliyor. Bunun için işte tahmin ediyorum şeyi bu yüzden yaptılar. Competitive gameplay, bir de otantik oynanış var ya, işte bu olayı bu şeyi çözmek için, bu animasyon gecikmelerini falan çözmek için yaptılar ve işe yaramış belli ki. Paslarım çok daha çabuk ayağımdan çıkıyor. Driblingler çok daha keyifli, seri. Sağa sola dönüşlerimi çok daha çabuk alıyor oyun. Ben komple driblingi bırakmıştım arkadaşlar. Hani direkt ayağımdan çıkarıyordum topu. Mbappe'm var, hiç dribbling yapmıyordum. Erken oyunda Vinicius açmıştım. Kolay değildi yani, çok zordu. Genelde zararda çıkıyordunuz dribbling deneyince. O açıdan dediğim gibi çok güzel olmuş. Keyifli şeyler var, eklentiler. Ama hani videoda oynanışı konuşmak için açtım açıkçası. Oyunun aktığını düşünüyorum şimdilik. Çok şey diyen de var. Patch gelecek ve kesin değiştirecekler. Sevmeyen de var bu arada. Hani Muhtemelen yorumlarda olacaktır. Çok gol oluyor diyen, 10-11 bitiyor maçlarım diyen. Benim öyle çok olmuyor açıkçası. Ben fena değilimdir savunmada. Gol yemiyorum ama hani sinir bozucu goller yediğim oluyor. Rakibim hele de böyle gerçekten iyi bir FIFA oyuncusuysa sağa sola çok dönen bayağı cayır cayır cezalandırıyor şu an. Doğru. Savunmayı ya iyi biliyorsam patchleyeceklerdir. Bence çok söylenen oluyor. Ama benim düşüncem İnşallah ayarını tuttururlar. Gene defansif AI'yı canavar yapıp otobüs açmaya çalıştığımız bir FIFA'ya başlamayız. Ben böyle savunmaların zayıf olmasını, insanların manuel savunmayla hani bir yetenek göstermesini seviyorum. Ki bence olması şart. Şimdi şeyden de bahsedelim. Kötü olduğunu düşündüğüm şey bu hızlı oyunda tabii ki kick-off glitch, yani santradan üstünüze koşup gol atmaları öyle böyle değil. Yani cayır cayır kick-off'larda diyorsunuz ki gol yemesem <laughs> şanslıyım yani. Hani en bilmeyen adam bile üstünüze gelip koşup koşup atıyor. Kick-off'larda öyle kodlamışlar ki savunmanız hani böyle ağırdan alıyor, yavaş, ama adam üstünüze koştuğu zaman bu uyumaları gol olmasına sebep oluyor. Uyuyorlar kick-off'ta yani buna bir çözüm yok uzun zamandır. <laughs> Kick-off'ta biraz dua etmeniz gerekiyor açıkçası. Top orama burama çarpmasın. Bu arada şeyden bahsetmem lazım. Top sekmeleri gerçekten 10 yıl sürdü bu <laughs> yeniliği yapmaları ama belki de hani iyi FIFA'lardan birisi o açıdan. Top defans oyuncunuzla mesela okuduğunuz rakibin vereceği pası kestiniz. Rakibe geri sekmesi oluyor. Evet, kabul gene. Ama eskiden 10 defa alıyorsa şu an 3 defa alıyor. Yani o haksızlığa daha az uğruyorsunuz gerçekten. Top sürekli rakibe sekiyordu ya. Hani çalıyorsunuz, hak ediyorsunuz. Pası okuyorsunuz. Çok güzel vuruş. Pası okuyorsunuz. Rakip yani sizden gene rakibe sekiyor. Kontra yiyorsunuz bu sefer de. Hani o kadar kötü ve mental olarak zorlayıcı bir şey ki bu. Bunun azalması bu oyunu ciddi anlamda iyi yapmış. Onu söyleyeyim. Tabii ki var biliyorum ama her zamankinden az. Kick-off yani santra ve top sekmeleri, pardon. Santra ve neydi ya başka, unuttum. Bilmiyorum. Az önce iki dezavantaj saydık. Santra dedik, bir şey daha dedik. Fark ettiğim şeyler. Ama onun dışında oyunun başarılı olduğunu düşünüyorum. Bence keyifli.
Şeye de geçin bu arada bitirişleri iyi yapabilmek için. Videonun başında önerdiğim şut ayarını da ben öneririm hala. Kullanıyorum. İyi pasörler, iyi driblingçilerin iyi olduğunu düşünüyorum. Yeterince oyunda iyiyseniz çok hızlı birine de ihtiyacınız yok. Pas oyunlarıyla rakibin kilidini açabiliyorsunuz. Rakip artık eskisi gibi yapay zekaya savunmayı salıp komple sizi kilitleyemiyor. Elinde sonunda açığı buluyorsunuz. Sağlıklı yani. Güzel bir ekstra pas, beğendim. Öyle. Ben şu an çok keyif alıyorum oyundan. Ben hani uzun zamandır FIFA 23'ü seviyordum ben bayağı. Bence en iyi FIFA'lardan 17, 23 bu ikisi son yılların iyi tek FIFA'sı zaten muhtemelen. O zamandan beri bu kadar keyif alarak bir oyun açılışı yapmış mıydım? 18'in başı iyiydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında şu an kadar keyif aldığım FIFA azdı ki ben pingle oynuyorum yani. Pingim 100'e sekiyor falan. Söve söve oynuyorum <laughs> bazen. Ona rağmen bayağı keyif alıyorum açıkçası. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Savunmaya alışacaksınız. Temenni ediyorum. Bakın ileride normal gelecek. Siz şöyle düşünün. Sizin savunmanız kliplerim bitti lan. Sizin savunmanızın zorda olduğu gibi rakibin savunması da aynı şekilde. Siz kendi atağınıza bakın. Biliyorum bazen tilt edici. Kick-off glitch kötü, evet. Ama en azından manuel savunmanın hani zor olduğunu biliyorum ama hani topu pası okuduğunuzda rakibe sekmemesi, iyiyseniz savunmada gerçekten ödüllendirildiğinizi düşünüyorum. Öyle. Onun dışında bir şey yok. Keyifli bir video olmasını umuyorum. Bayağı aynı şeyleri tekrar ettiğimin farkındayım bazen. Video karşısında hala çok rahat olduğum söylenemez ama unuttuğum bir şey yoktur herhalde. Dediğim gibi bu oyunda paslaşmak, dribbling yapmak bana yepyeni bir ferah hava getirdi. Çünkü ben savunmaların zayıf olmasını seviyorum. İyi bir şey olarak görüyorum. Temenni ediyorum siz de alışırsınız. Biliyorum başta zor. Tekrar tekrar aynı şeyi söyledim. <laughs> Öyle. Tamam, kapatalım burada. İyi akşamlar diliyorum. Ne zaman izlediğinizi de bilmeyerek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin şimdilik.